Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. beşinci sınıflarımızın Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde üçüncü ünite olan Adap ve Nezaket konusuyla dersimize başlıyoruz. Evet, birinci konu başlığımız olan nezaket kuralları. Adap ve nezaket nedir? Edep kelimesinin çoğulu olan adap, dinin ve aklın gereği gördüğü söz ve davranışlarda bulunmak demektir. Edep kelimesinin çoğuludur adap. Nezaket sözcüğü kibar, nazik, ince ve görgülü olmak anlamlarına gelir arkadaşlar. Bu kurallara uyanlara ne denir? Nezaket sahibi insan anlamına gelen ne söylenir? Nazik. Adap ve nezaket sahibi insanlar bütün davranışlarında olduğu gibi konuşurken de kibar ne yaparlar? Konuşurlar. Teşekkür ederim, rica ederim, lütfen, özür dilerim gibi cümleler nezaket ifadelerine birer örnektirler. Adab ve nezaket kurallarının önemli bir kısmı da başta Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hadisleri olmak üzere dinimizin temel ilkelerinden meydana gelmektedir. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'de belirtilen nezaket kurallarını en güzel biçimde uygulamak suretiyle bize ne olmuştur? En güzel örnek olmuştur. Evet, ikinci konu başlığımız olan mahremiyat. Mahremiyet, mahremiyet, mahremiyat aynı şey. Mahremiyet bir kişinin bedeni, odası, elbisesi, eşyaları ve özel hayatının gizliliği demektir. Özel hayat kişinin kendisine ait olup başkalarının girmesinin yasak olduğu nedir? Alandır. Bu alana girmek hem dinimiz hem de gelenek ve göreneklerimizde ne olur? Hoş karşılanmaz. İslam dini her insanın mahremiyetini koruma altına almıştır. Birçok ayet ve hadiste başkalarının özel hayatını araştırmasının ve ona ait olan özel alana girmesini doğru olmadığını açıkça belirtmiştir. Mahremiyete saygı duyulması kişilerin kişilik haklarının ve insanlık onurlarının korumasıdır. <clears throat> İslam dinine göre başkalarının izin ve rızası olmadan onların mahremiyetine girilmesi nedir? İslam dinine göre günahtır.
Örneğin bir kişinin telefonunu, çantasını, özel eşyalarını izinsiz kullanmak gibi. Bunlar nedir? Günahtır. Başkalarının özel hayatını araştırarak bazı kusur, bazı kusur ve hatalarını ortaya çıkarmak mahremiyete düpedüz saygısızlıktır. Mahremiyet alanımızdan biri de aile mahremiyetidir. Ailemizdeki bireylerin odalarına kapıyı çalıp izin alarak ne yapmalıyız? Girmeliyiz. Ayrıca aile içinde kalması gereken bazı özel durumları başkalara, başkalarına ne yapmamalıyız? Söylememeliyiz. Mahremiyet böylelikle hem önemli hem İslami açıdan, dini açıdan önemli bir konudur. Bu şekilde mahremiyeti bitirip selamlaşma adabına geçiyoruz. Selam Arapça bir kelimedir. Barış, esenlik, güven ve selamet anlamlarına gelir. Selam aynı zamanda Allah'ın güzel isimlerinden, Esma-i Hüsna'sından biridir. İnsanların birbirlerine karşı güzel söz söyleyip iyi temennilerde bulunmalarına ne yapar? Selamlaşmak denir. Bir daha söylüyorum buraya, bakın. İnsanların birbirlerine karşı güzel söz söyleyip iyi temenniler, iyi temennilerde bulunmalarına selamlaşmak denir. İslam dinine göre selamlaşmak insanlar arasında iyi ilişkiler kurmak veya var olan ilişkileri güçlendirmek için çok önemlidir arkadaşlar. Kültürümüzdeki selamlaşma adabına göre konuşmayı başlamadan önce selam vermek gerekir. <coughs> Her zaman. Kültürümüzdeki selamlaşma adabına göre ne yapıyorduk? Konuşmaya başlamadan önce selam vermemiz gerekiyor. Selamlaşma adabına göre küçük olanın büyüğe, yürüyen kişinin oturana, sayıca az olan kişilerin çok olanlara selam vermesi gerekir. İnsanlar birbirlerini gördüklerinde veya bir ortam ortama girip çıkarken selamun aleyküm, günaydın, merhaba, hayırlı sabahlar, iyi günler veya buna benzer ifadelerle ne yaparlar? Selam verirler. Selam veren, selam verilen kişiler de karşılık vererek bu kişilerin selamlarını alırlar. Selamlaşmak aynı zamanda Müslüman olmamızın bir göstergesidir. Selamı yaymak, insanlar arasında dostluk, sevgi ve barışın yaygınlaşması ve Müslümanların kalplerinin birbirine ısınması açısından çok önemlidir.
Bakın, bir hadis-i şerifte şöyle diyor Peygamber Efendimiz. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olmazsınız. Bakın, size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda, aranızda selamı yayınız. Bakın, Peygamberimizin Efendimizin, Peygamber Efendimizin hadisine dayanarak aranızda selamı yayın. Hani insan ilişkilerimizde, hayatımızda selamın ne kadar önemli bir e, yeri olduğunu bir daha görüyoruz. Evet, şimdi geldik iletişim ve konuşma adabına. İletişim adabı, ilk önce iletişimi bir tanımlayalım. İletişim bir duygu, düşünce veya bilginin çeşitli yollarla başkasına, başkalarına veya başkasına aktarılmasıdır. Bu aktarma işlemi sözlü olabilir, yazılı olabilir ve davranışlarla olabilir. Bu saydığımız üç şeyle, üç kavramla ne olur? İletişim aktarılır. Nasıl? Sözlü olarak, yazılı olarak, davranışlarla üç şekilde ayrılır. Evet, sözlü iletişim dediğimiz şey insanların birbiriyle nedir? Konuşmasıdır açıkça. Bakın, insanların birbirleriyle konuşmasıdır. Yazılı iletişim ise farklı şekillerde yazılmak şu suretiyle gerçekleşir. Yani yazılarla mektup yazarsın. Yani mektupla iletişim olur. Hani yazıya döküyoruz. Buna e, yazıyla iletişim denir. Hareket ve davranışlarla yapılan iletişim ise sadece jest, mimik ve çeşitli hareketlerle sağlanan bir iletişim türüdür. Yani sesimiz çıkmıyor, yaz yazmıyoruz. Sadece yüzümüzdeki, ellerimizde, kollarımızda yaptığımız hareketlerle anlatılan bir iletişim türüdür. Günümüzde kullandığımız iletişim araçları mektup, telefon, televizyon gibi, radyo gibi, internet ve sosyal medyadır. Değil mi? Sağlıklı bir iletişim kurabilmek için bu araçları ahlak ve nezaket kurallarına uyarak ve gereği kadar kullanmalıyız. Bakın, gereği kadar kullanmalıyız. İnternet yoluyla iletişim kurarken uymamız gereken bazı kurallar vardır. Onlardan bahsedelim. Sosyal medya araçlarının on üç yaşından küçüklerin kullanması kanunen yasaktır. Özel mesajlarımızı elektronik ortamda göndermemeliyiz. Bakın, bu çok buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Başkasının yüzüne söylenmeyecek şeyleri elektronik ortamda yazmamalıyız. Arkadaşlarımızın telefon numaralarını kendilerine sormadan başkalarına hiçbir şekilde vermemeliyiz. Kişilerin fotoğraflarını onların izni olmadan başkalarına yaymamalıyız.
Bu şekilde iletişim adabını bırak bitirip geliyoruz konuşma adabına. Konuşma adabı, konuşurken uymamız gereken kurallara ne denir? Konuşma adabı denir. Açık, anlaşılır bir şekilde karşımızdaki insanın seviyesine uygun olarak konuşmak ve anlaşılmayan yerleri tekrar ederek kibar bir ses tonuyla insanlara hitap etmek konuşma adabının bir gereğidir arkadaşlar. Çevremizdeki insanlarla konuşurken onları kıracak ve üzecek sözlerden, yalan söylemek, iftira atmak ve gıybet etmekten ne yapmalıyız? Kaçınmalıyız. Çünkü iyi bir Müslüman elinden ve dilinden insanların zarar görmediği kişidir. Müslüman isek bunları yapmamız gerekiyor. Adaba uygun bir konuşma yerine, zamanına ve karşımızdaki kişinin seviyesine uygun bir konuşma olmak zorundadır. Evet, bu şekilde konuşma adabını yaptıktan sonra geliyoruz sofra adabına. Yeme, içme sırasında uyulması gereken kurallara sofra adabı denir. Yediğimiz zaman, içtiğimiz zaman o uyduğumuz kurallara sofra adabı denir. Sofra adabından bazıları şunlardır. Nelerdir bakalım. Yemekten önce ne yapmak? Elleri yıkamak. Yemeğe besmele ile başlamak. Yemeğe önce yaşça büyük olan kişilerin başlamasını beklemek. Verilen nimetlere ne yapmamız gerekiyor? Şükretmemiz gerekiyor. Yemeği küçük lokmalar halinde yememiz gerekiyor. İsrafa kaçmamamız gerekiyor. Ayakta bir şey yiyip içmemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yemeği yapanlara ellerine sağlık dememiz gerekiyor. Yemeği yedikten sonra elhamdülillah, şükür, Allah'a şükretmek için, verdiği nimetlere şükür için elhamdülillah dememiz gerekiyor. Yemekten sonra ellerimizi muhakkak yıkamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, burada bazı terimler var. O, işlemiştik bunları ama yine tekrar edelim. Nezaket, <coughs> başkalarına karşı saygılı ve kibar davranma manasına gelir. Adab, dinin gerekli gördüğü, aklın güzel bulduğu ve bir toplumun geleneklerine uygun olan söz ve davranışlar ile uyulması gereken nedir? Görgü kurallarıdır. Mahremiyet, bir kişinin bedeni, odası, elbisesi, eşyaları ve özel hayatının gizliliği demektir mahremiyet. Kendinin özel alanı demektir. İletişim, bir duygu, düşünce veya bilginin çeşitli yollarla başkalarına aktarılması demektir. Bu şekilde bunları da tekrar ettikten sonra bir peygamber tanıyorumdan Hazreti Lokman Aleyhisselam'dan öğütler konusuna geçiyoruz.
Evet, Lokman Aleyhisselam. Kültürümüzde Lokman Hekim olarak bilinen Hazreti Lokman, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ve kendisine hikmet verildiği bildirilen bir şahsiyettir. İslami kaynakların verildiği, verdiği bilgilere göre Hazreti Lokman İsrailoğullarına mensup bir şahsiyet olarak kabul edilmektedir. İsrailoğullarına bakın. Bu bilgilere göre Hazreti Lokman Aleyhisselam Hazreti Eyyub'un kız kardeşinin veya teyzesinin oğlu olup Hazreti Davud Aleyhisselam zamanında yaşamış ve ondan ilim öğrenmiştir. Lokman suresinde Hazreti Lokman Aleyhisselam oğluna nasihat ederken öncelikle Allah'a şirk yani ortak koşmamasını vurgulamıştır. Daha sonra anne ve baba, baba hakkına dikkat çekerek onların evlatları uğruna katlandığı fedakarlıklardan bahsetmiş ve daha sonra da diğer öğütlerini sıralamıştır. Hazreti Lokman'ın yani Hazreti Lokman Aleyhisselam'ın öğütleri sadece bakın oğlu için değil, tüm insanlar bizler için rehber olacak tavsiyelerdir. Bakın burada görüyorsunuz. Sevgili oğlum, Allah yolunda gidenlere, Allah yolunda giden insanlara uy. Allah yapmış olduğun her şeyin hesabını mutlaka soracaktır. Bunun az veya çok olması önemli değildir. Hiçbir şey Allah katında gizli kalmayacaktır. Namazını kıl, iyiliği emret, insanları kötülükten vazgeçirmeye çalış ve başına gelenlere sabret. Gurura kapılarak insanlara tepeden bakma, ortalıkta çalım satarak yürüme. Unutma ki Allah gurura kapılıp kendini beğenenleri sevmez. Yürüyüşünde ölçülü ol, konuşurken sesini yükseltme. Hazreti Lokman Aleyhisselam bu öğütleri bakın sadece bizimler, sadece oğlu için değil, tüm insanlar için rehber olacak tavsiyelerdir. Evet, bir dua tanıyorum. Tahiyyat duası ve anlamı. Hemen ona geçiyoruz. Tahiyyat kelimesi selam vermek, tazimde bulunmak anlamlarına gelir. Tahiyyat duası namazların ilk ve son oturuşlarında okunan bir duadır. Tahiyyat duası ibadetlerin sadece Allah için yapılması gerektiğini bildirir. Bakın, tahiyyat duası ibadetlerin sadece Allah için yapılması gerektiğini bildirir. Tahiyyat duasını okuduğumuzda Peygamberimize ve Allah'ın iyi kullarına ne yaparız? Selam göndeririz. Bir selam duası olarak kabul edebiliriz. Okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve, en, ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Sadakallahu lazim. Anlamına bakalım. Selam, rahmet, bütün güzellikler ve iyilikler Allah içindir. Ey peygamber! Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun. Selam bizim ve Allah'ın iyi kullarına olsun. Ben şahit ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ben yine şehadet ederim, şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Kulu ve elçisidir. Görüyorsunuz ne kadar anlamlı bir güzel bir dua. Selam niteliğinde bir dua. Her zaman okuyalım. Her zaman dilimizde olsun inşallah. Hayırlı günler.